Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün yine bir matematik videosuyla karşınızdayım. Konumuzun adı nedir? 4 basamaklı, 5 basamaklı ve 6 basamaklı sayıları söyleyelim. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz ve izlediğiniz takdirde bugün neler öğreneceksiniz? Birlikte neler yapacağız? 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları çok kolay bir şekilde söylemeyi öğreneceğiz. Kanalımla ilgili videoları çok daha iyi bir şekilde takip edebilmek için dersimizin başlangıcında kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Beğeni, görüş ve önerileriniz de benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, dersimizin başlangıcında öncelikle bir basamak kavramından bahsedelim. Geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz 3 basamak sayılara kadar sayıları okumayı öğrenmiştiniz. Bir sayı içerisinde bulunan her bir rakam bir basamağı temsil etmektedir. 3 basamak sayıları öğrenmiştiniz demiştim. Gelin sizlerle beraber o basamakları hep birlikte hatırlayalım. Bakın burada bir sayı görmektesiniz ve bu sayının her bir rakamı bir basamağı temsil ediyordu. En sağdan itibaren basamakları tekrardan hatırlayalım. Bakın 3, 2, 5 rakamlarını görüyorsunuz. 5 rakamı bize neyi anlatıyor? Birler basamağını anlatıyor değil mi? Burada 5 tane birlik olduğunu söylüyor. Ve daha sonrasında sağdan itibaren devam ediyorum. 2 rakamı da bize onlar basamağını anlatıyor değil mi? Burada 2 onluk olduğunu anlatmakta. Ve sağdan itibaren devam ettiğimde 3. rakam bize 3. basamağı anlatıyor. Bu da nedir? Yüzler basamağını söylüyor. Bu sayıda 3 tane yüzlük olduğunu söylüyor. Ve basamak değerlerine göre okuduğumuz üzere bu sayı nedir? 325'tir. 3 basamak bir araya gelerek bir sayıyı oluşturmuş. Peki biz bu sayının başına bir basamak daha eklersek, yani 4 basamaklı bir sayı oluşturursak bu sayıyı nasıl okuruz sizce?
Çok kolay okuruz. Hemen bu sayının en soluna bir rakam ekliyoruz. İki rakam ekleyelim. İki rakamını ekliyoruz. Ne oldu sayımız? Bu sayıyı sizce nasıl okuruz? Bakın bu rakamı ekledikten sonra biraz 325 sayısıyla arada bir boşluk bıraktım ya da iki rakamıyla bu diğer sayılar arasında, diğer rakamlar arasında bir nokta ekledim. Bu nokta nedir diye soracaksınız. Bu nokta bölükleri ayırmaya yarar. Bölük nedir diye soracaksınız. İlk defa bu kavramla karşılaşıyorsunuz. Bir sayı içerisinde sağdan itibaren saydığımız her 3 basamak bir araya gelerek bir bölüğü oluşturur. Yani iki rakamı gelmeden önceki 325 sayısını düşünelim. 3, 2 ve 5 rakamları bir bölük oluşturmaktadır. Nedir bu? Birler bölüğüdür. Sayının ilk bölüğü birler bölüğüdür. Peki iki rakamı geldikten sonra iki rakamı farklı bir basamaktadır. Hangi basamak? Tabii ki binler basamağıdır. Hem basamağı farklıdır hem de farklı bir bölük içerisindedir. Nedir o bölük? Binler bölüğüdür. Birazdan 5 ve 6 basamak sayıları da öğrendiğimiz zaman binler bölüğünün nasıl bir bölük olduğunu çok daha iyi bir şekilde kavrayacaksınız. Ve bu boşluk ya da nokta dediğimiz yerde bu sayıları çok daha kolay bir şekilde okumamızı sağlayacak. Yapmamız gereken tek şey nedir? 4 basamaklı sayıları okurken bakın bu gördüğünüz en baştaki iki rakamı binler basamağı değil mi? Az önce tanıtmış olduğum iki rakamından sonra noktaya geldiğimizde biz binler basamağı olduğu için ya da binler bölüğüne ait bir sayı olduğu için ne diyoruz? Bin kelimesini söyleyeceğiz. Ve daha sonrasında geçen sene olduğu gibi 3 basamaklı sayıları nasıl okuyorsanız o şekilde sayının devamını getireceksiniz. Haydi hep birlikte okuyalım mı? Haydi okuyalım. 2325. Bakın bu kadar basit. 4 basamaklı sayıyı okumuş olduk. İki rakamı binler bölüğüne ait binler basamağının bir rakamıdır, sayısıdır. Yani bu sayıda iki tane de binlik olduğunu bize söylüyor. Bu sayımız 2325'tir çocuklar. Birkaç örnek yapalım. Çok kolay bir şekilde okunduğunu göreceksiniz. Evet, yeni bir sayımız geldi. Rakamlar 8, 4, 0 ve 5 rakamlarından oluşmakta. Ne demiştik?
8'den sonra bir nokta görüyorsunuz. Bazı kaynaklarda nokta hiç yoktur. Birazcık bir parmak kadar bir boşluk vardır. Orada bölüğü ayırabilmek için, bölüğü çok kolay bir şekilde görebilmek için bir boşluk olmaktadır. Ben dersimizin ilerleyen safhalarında boşluk olarak da size anlatacağım ya da çoğunlukla nokta şeklinde belirteceğim. Şimdi ne yapacağız? 8 rakamından sonra noktaya geldiğim zaman nasıl okuyoruz? 8000 diye söylüyoruz ve geri kalanı çok kolay 405 diye okuyoruz. Bu sayımız nedir? 8405'tir. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 5, 1, 9 ve 2 rakamlarını görmektesiniz. Hemen 5 rakamından sonra noktanın olduğu yere biz ne diyoruz? 1000 diyoruz. 5192 şeklinde bu sayıyı okumaktayız çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 7, 9, 2 ve 4 rakamlarını görmekteyiz. 7'den sonra ne diyoruz? Noktanın olduğu yere 1000 diyoruz. 7924 şeklinde biz bu sayıyı okumuş oluyoruz. 4 basamak sayılar bakın ne kadar kolay bir şekilde okunabilmektedir. 5 ve 6 basamaklı sayılar da 4 basamak sayılar öğrendikten sonra çok kolay bir şekilde okuyacaksınız. Şimdi gelin ne yapalım? Yazılışları verilen 4 basamaklı sayıları rakam şeklinde, rakamlar şeklinde hep birlikte okuyalım. Bakın burada bir sayının yazılışı verilmektedir. Okuyalım mı hep birlikte? 2245. Bakın buradaki bin ibaresi çok önemlidir. Bin kelimesi. O bin kelimesinin olduğu yer aslında bizim az önceki 4 basamak sayılardaki neyimizdir? Nokta bölümdür ya da boşluk bıraktığımız bölümdür. O zaman bin kelimesinden önceki 2'yi hemen yazıyoruz. 2. Binin olduğu yere nokta ekliyoruz veya boşlukta bırakabilirsiniz. Ve daha sonrasında ne diyordu yazılarda? 245 diyordu. Hemen 245 yazmasını geçtiğimiz yıllarda öğrenmiştik. 2, 4 ve 5 rakamlarını yazarak bu sayıyı ne yapmış olduk sizlerle beraber? Oluşturmuş olduk çocuklar. Sayımızın rakamlarla okunuşu 2245 şeklindedir. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Bakın 8460 yazısını görmektesiniz. Bu arada önemli bir hatırlatmam var. Zaten siz de ekranda görüyorsunuz. Sayı yazıyla yazıldığında kelimeler arasında birer boşluk bulunmaktadır. Bunu hiç unutmuyoruz çocuklar. Sayının yazılışını yazarken kelimelerin arasında birer boşluk mutlaka bulunduruyoruz. Bir örnek daha yapıyoruz. 8460.
1000 kelimesinden önceki 8'i hemen rakam olarak yazıyoruz. Bu bizim binler basamağımızdır. 8 yazdık ve daha sonrasında 460'ı yazmak çok kolaydır. Yüzler basamağına 1 4, onlar basamağına 1 6 ve birler basamağında bakın hiçbir miktar yok, hiçbir sayı yok. Ne yazıyoruz oraya? 0 yazıyoruz ve sayımızın rakamlarla yazılışı 8, 4, 6 ve 0 şeklindedir. 8460 diye biz bu sayıyı ne yaparız? Okumuş oluruz. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 5952 yazısını görmektesiniz. Aralarında boşluk bırakılmış şekilde. 1000'den önceki 5'i hemen yazıyoruz. 5. 900 dediğine göre yüzler basamağını araya tabii nokta koymayı unutmuyoruz veya boşluk bırakıyoruz. Yüzler basamağına 9 ekliyoruz. 900 dediğine göre ve yine 52. Onlar basamağında 5 var ve birler basamağında da 2 var. Sayımızın rakamları 5, 9, 5, 2 şeklindedir. Okunuşu da nasıldır? 5952 şeklindedir. Bakın ne yapmış olduk sizlerle beraber? 4 basamaklı sayıları çok kolay bir şekilde okuyabilmiş olduk. Yazılışları verilen sayıları da rakamlara çevirmiş olduk. Dersimizin bu bölümünde önemli bir nottan bahsedeceğim sizlere. 4 basamaklı en küçük sayı nedir diye sorduğumuz zaman nedir acaba? Tabii ki 1000'dir. 4 basamaklı en küçük sayımız 1000'dir. Bakın binler basamağında bir rakamı vardır. Diğerleri hepsi sıfırdır. Biz bu sayıyı 1000 diye okumayız. 1000 diye okuruz. Peki rakamları farklı 4 basamaklı en küçük sayı nedir? Yine en küçük rakamı başa yazıyoruz. En küçük rakam tabii 0 yazamayız. 0 yazarsak 3 basamaklı olur değil mi? Başa 1'i yazıyoruz. Yüzler basamağına 0 ekliyoruz. Sıfırdan sonra rakamları farklı dediğine göre tekrar 1'i yazamayız. 2 ve 3 şeklinde küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Nedir sayımız? 1023'tür çocuklar. Peki 4 basamaklı en büyük sayı nedir diye soracaksınız. Rakamları farklı olmamak koşuluyla. Bütün rakamlar en büyük rakam olacak değil mi? 9, 9, 9, 9. Yani bu sayıyı biz okursak nasıl okuruz? 9999 şeklinde okuruz değil mi? Rakamları farklı olmadan en büyük sayımız 9999'dur çocuklar. Peki rakamları farklı olacak şekilde En baştaki binler basamağına 9 ekliyoruz. 9, 8, 7 ve 6. En büyükten en küçüğe doğru sıralıyoruz. Nedir sayımız? 9876'dır çocuklar. Siz de videomuzu durdurarak 4 basamaklı sayıları, ekranda görünen 4 basamaklı sayıların okunuşlarını söyleyebilirsiniz çocuklar. Şimdi sırada ne var? 5 basamaklı sayıları kolaylıkla okumak veya söylemek var. Sevgili öğrencilerimiz, 4 basamaklı sayıları okuduktan sonra artık sıra neye geldi? 5 basamaklı sayıları söylemeye. 4 basamak sayılar konumuzun temelini oluşturdu. Artık bölük kavramıyla birlikte 5 ve 6 basamaklı sayıları çok kolay bir şekilde okuyabileceksiniz, söyleyebileceksiniz. 5 basamaklı sayılarda sayının en sağından itibaren 3 rakam saydıktan sonra bir bölük oluşturuyoruz. Araya bir nokta ekliyoruz. Noktanın solundaki rakamlar 2 tane oluyor bu sefer. Az önce 4 basamaklı sayılarda bir taneydi. Şimdi noktanın solunda 2 basamaklı bir sayı oluşuyor. Şimdi hep birlikte örnekler yapalım. Çok daha kolay bir şekilde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sayımızın rakamları geliyor. 2, 5, 9, 7 ve 3 rakamları. 2, 5, 9, 7, 3. Bakın görüyorsunuz sayımızı en sağdan itibaren 1, 2, 3 rakam şeklinde saydıktan sonra araya bir boşluk ekliyoruz ya da bir nokta ekliyoruz. Bu noktadan sonra bakın iki tane rakam bulunmakta. Az önce söylemek istediğim buydu. Noktanın solundaki iki rakamı birlikte okuyoruz. Bu iki rakam bir araya gelince hangi sayıyı oluşturuyor? 25'i oluşturuyor değil mi? 25. Tabii bu farklı bir bölük oluyor değil mi? Sayının, yani noktanın solundaki rakamlar farklı bir bölük. Noktanın sağındaki rakamlar ise farklı bir bölüktür. 25 binler bölüğüne ait bir sayıdır. 25 bin diye okuyoruz noktaya geldiğimiz zaman ve noktadan sonraki kısım çok kolay bir şekilde geliyor. 3 basamaklı sayı gibi okuyoruz. 973. Sayımız neymiş? 25.973. Birkaç örnek daha yapalım. Çok daha iyi bir şekilde 5 basamaklı sayıları kavrayalım çocuklar. 1, 2, 8, 4 ve 1 rakamlarını görmektesiniz. Yine noktanın solundaki sayıyı okuyoruz önce. 12 var orada değil mi? 12 noktaya gelince 1000 diyoruz. 12.000.
Devamını siz biliyorsunuz zaten. Beni izlerken söylemişsinizdir. 12.841 şeklinde söylüyoruz. Sayımız 5 basamaklı bir sayı. Bakın 5 tane rakamdan oluşmakta ve bu sayı nedir? 12.841'dir. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Bakın 4, 8, 0, 5 ve 7 rakamlarından oluşmakta. Sayının içerisinde sıfırlar yer alabilir. Bu kafanızı karıştırmasın ya da sizi korkutmasın. Acaba ben bu sayıyı okuyabilir miyim diye hiç düşünmeyin. Konumuzda anlattığım gibi noktadan önceki kısmı okuduktan sonra noktaya geldiğimiz zaman 1000 diyoruz ve geri kalanı çok kolay bir şekilde okuyoruz. Noktadan önceki rakamlar bir araya gelince 48'i oluşturuyor. 48.000 diyoruz ve devamında bakın yüzler basamağında 0 var. 0 yok demektir. Yüzler basamağını okumuyoruz. Aynen onluk ve birlikleri okuyoruz. 57. 48.057 şeklinde biz bu 5 basamak sayıyı okuruz. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 3, 5, 6, 0 ve 3 rakamlarından oluşan sayıyı hep birlikte okuyalım. Noktadan önce bakın gelen rakamlar 3, 5 bir araya gelirse 35'i oluşturur. 35.603 şeklinde biz bu sayıyı ne yaparız? Okumuş oluruz. 5 basamak sayıların okunuşları bu şekildedir. Şimdi tam tersini yapalım. 5 basamaklı yazılışları verilen sayıların rakamlarını hep birlikte oluşturalım çocuklar. Bakın sayımız nedir? Hep birlikte okuyorum. 24.645. Buradaki bin kelimesi çok önemlidir. Binden önce 24 yazısını görmektesiniz. O zaman hemen 24'ü oluşturuyoruz. 2 ve 4 rakamlarını yerleştiriyoruz. 1000'in olduğu yere bir nokta ekliyoruz. Ve 645 dediğine göre yüzler basamağına 6 ekliyoruz. Onlar basamağına 4 ekliyoruz. Ve birler basamağına da 5 ekliyoruz. Sayımız ne oldu? 24.645 oldu. Öyle değil mi? Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Sayımız nedir? 18.876'dır. Binden önceki 18 kelimesine dikkat edelim. Hemen 18 oluşturalım o zaman. 18 rakamını oluşturuyoruz. Sayısını oluşturuyoruz. Araya nokta koyuyoruz. Noktadan sonra 876'yı nasıl yazarız? Tabii ki yüzler basamağına 8, onlar basamağına 7 ve birler basamağına da 6 rakamını getirerek sayımız neymiş? 18.876'ymış. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 45.502.
Evet, 1000'den önceki 45'i hemen oluşturuyoruz. 4 ve 5 rakamlarını getiriyoruz. 45 oldu. Noktadan sonra ne diyoruz? 502 oluşturacağız. 5 tane yüzlük varmış. Yüzler basamağına 5 ekliyoruz. Onlar basamağında sayı yok. O zaman ne yazıyoruz? 0 yazıyoruz. Ve birler basamağında da 2 olduğu için oraya da 2 rakamını getiriyoruz. Sayımızın rakamları 4, 5, 5, 0 ve 2 rakamlarından oluşmakta. 5 basamak sayımızın okunuşu da 45.502'dir çocuklar. En küçük rakamları farklı olmadan 5 basamaklı sayımız nedir diye düşündüğümüz zaman en küçük sayımız tabii ki 10.000'dir çocuklar. 10.000 nasıl yazılır? Noktadan önce 10 yer alır ve noktadan sonraki basamaklarda hiçbir miktar olmadığı için 3 tane 0 ekleriz. 5 basamaklı sayıyı bu şekilde oluşturmuş oluruz. 10.000 bu şekildedir. Peki rakamları farklı şekilde oluşturulabilecek en küçük sayı nedir? Yine 10 binler basamağına, bakın en baştaki basamağın adı nedir? 10 binler basamağıdır ve yanına ne ekliyoruz? 0 ekliyoruz. Noktadan önce 10 oluşmuş oldu. Noktadan sonra da küçükten büyüğe doğru ne yapalım? Rakamları yazalım. 2, 3 ve 4 rakamlarını yazıyoruz. Sayımız ne oldu? 10.234 oldu. Peki oluşturulabilecek 5 basamaklı en büyük sayı nedir? Tabii ki rakamları farklı olmadan bütün en büyük rakamları getiriyoruz. Nedir bunlar? 9'dur en büyük rakamımız, değil mi? 5 basamaklı hepsinde de 9 olan sayımız 99.999'dur çocuklar. Peki rakamları farklı olacak şekilde ne yaparız? En büyük rakamdan en küçük rakama doğru 5 basamak boyunca sıralarız. 9, 8, 7, 6 ve 5 rakamlarını getiririz. Bu sayımızın okunuşu da nedir? 98.765'tir çocuklar. Videomuzu durdurarak sizler de ekranda görünen 5 basamaklı sayıların okunuşlarını söyleyebilirsiniz. Şimdi sırada ne var? 6 basamaklı sayıları söylemek var. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi sıra 6 basamaklı sayıları söylemeye geldi. Temelimiz olan 4 basamaklı sayıları okumayı öğrendikten sonra 5 ve 6 basamaklı sayıları da çok kolay bir şekilde okuyacaksınız. 6 basamaklı sayılar da adından da anlaşılacağı üzere 6 rakamdan oluşmakta. Sayının en sağından itibaren üçer üçer rakamları ayırdığımız zaman araya bir boşluk ekleriz ya da bir nokta ekledikten sonra Noktadan sonra noktanın solunda 3 rakam olur. Noktanın da sağında 3 rakam olur. Toplamda 6 rakamdan oluşan 6 basamaklı bir sayıdır. Şimdi rakamlarımız hemen gelsin ve okumaya başlayalım. 3, 4, 5, 1, 3 ve 8 rakamları yan yana geldi. Ne yapıyoruz? Rakamları üçer üçer en sağdan itibaren ayırıyoruz. 1, 3 ve 8 rakamlarından sonra siz ister bir boşluk bırakın, isterseniz nokta ekleyin. Bu nokta bölükleri ayırmaktadır. Noktanın sağındaki bölük birler bölüğüdür. Noktanın solundaki bölük de binler bölüğüdür. Noktaya gelince çok önemli bir husus. Ne diyoruz? Bin diyoruz bu sayıları okurken. O zaman ne yapacağız? Noktanın solundaki 3 rakamı hemen okuyalım. 3 basamaklı sayıymış gibi okuyalım. Nedir bu sayı? 345'tir değil mi? 345 noktaya gelince ne diyoruz? 1000 diyoruz. Ve noktadan sonraki sayıda yine 3 basamaklı sayı gibi okuyoruz. 138. Sayımız nedir? 345.138'dir. Noktanın solundaki 5 rakamı binler basamağını göstermektedir. Noktanın solundaki 4 rakamı 10 binler basamağını bize göstermektedir. Noktanın solundaki en baştaki 3 rakamı da bize 100 binler basamağını göstermektedir. Yani bu sayıda 3 tane 100 binlik, 4 tane 10 binlik, 5 tane de binlik varmış. Evet, birkaç örnek daha yapalım sizlerle beraber. Çok daha kolay bir şekilde 6 basamaklı sayıları da söylemeyi öğrenelim çocuklar. 2, 7, 5, 3, 8 ve 2 rakamlarını hep birlikte okuyalım. Noktanın solunda ne okuyoruz? Noktanın solunda 275 olarak okuyoruz değil mi? 275 noktaya gelince ne diyoruz? 1000 diyoruz. 275.000. Geri kalanı artık çok kolay. 382 diye söylüyoruz çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 9, 7, 5 ve noktadan sonra 1, 0, 0. Nasıl okuyacağız bu sayıyı? Tabii ki noktadan önce ve noktadan sonra şeklinde okuyacağız. 975 bin, geri kalanı çok kolay. 100 diye söyleriz değil mi? Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 805 4 7 7. Noktadan önceki sayıyı söylüyoruz. Noktanın solundaki sayıyı 805 diye okuruz ve noktaya gelince ya da boşluğa gelince ne diyoruz? 1000 şeklinde söylüyoruz. 805 bin 477 şeklinde biz bu sayıyı okuruz çocuklar. Şimdi ne yapalım? Yazılışları verilen 6 basamaklı sayıları rakamlar olacak şekilde oluşturalım ve yeniden okuyalım. 342.518. Yine 4 ve 5 basamak sayıları okurken yaptığımız gibi buradaki 1000 kelimesini buluyoruz. 1000 kelimesinden önceki 342 sayısını oluşturalım. Nasıl oluştururuz? Tabii ki 3, 4 ve 2 rakamlarını ekleyerek oluştururuz değil mi? 342 oluşturduk. 1000'in olduğu yere nokta koyuyoruz ve noktadan sonraki sayıyı okuyalım tekrardan. 518. 518'de 5, 1 ve 8 rakamlarıyla oluştururuz. Sayımız nedir? 342.518'dir. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 688.494. Evet, 1000 kelimesinden önce 688 oluşturalım. 6, 8, 8 diye oluşturuyoruz değil mi? Noktadan sonrasında 494'ü de nasıl okuruz? Nasıl yazarız rakam olarak? 4, 9, 4 şeklinde yazarız ve sayımız 688.494'tür çocuklar. Dersimizin bu bölümünde de neden bahsediyoruz? En küçük 6 basamaklı sayı nedir diye düşündüğümüz zaman 100 bindir değil mi? Peki 100 bin nasıl yazılır? En başa 100'ü yazıyoruz. Araya bir nokta ekliyoruz. Noktadan sonra da 3 sıfır ekliyoruz. 6 basamaklı bir sayı oluşturmuş olduk. 100 bin bu şekilde okunur ve yazılır çocuklar. Rakamları farklı olmamak koşuluyla en küçük 6 basamaklı sayı 100 bindir. Peki rakamları farklı olmak koşuluyla rakamları birbirinden farklı 6 basamaklı en küçük sayı nedir diye sorduğumuz zaman en başa tabii ki en küçük rakamı getiriyoruz ama sıfırı getirmiyoruz. 1'i getiriyoruz ve daha sonrasında yanına en küçük rakam nedir? Sıfırdır değil mi? Sıfırı getiriyoruz. Tekrar 1'i getiremeyeceğimize göre rakamları birden sonraki rakamlar olacak şekilde küçükten büyüğe doğru diziyoruz. 1, 0, 2 nokta getiriyoruz. 3, 4, 5. Sayımızı okursak nasıl okuruz? 102.345 şeklinde okuruz. Peki 6 basamaklı en büyük sayı nedir diye soracak olursanız Bütün rakamları en büyük olacak şekilde oluşturacağız. 6 basamağı da. En büyük rakam nedir? 9'dur değil mi? 6 basamaklı 9, 9, 9, 9, 9, 9 oluşturduğumuz zaman nedir bu sayının okunuşu? 999.999 şeklindedir. Peki rakamları farklı olacak şekilde, rakamları birbirinden farklı 6 basamaklı sayı. Yine en büyük rakamı ne yapıyoruz? En başa getiriyoruz. 9, 8, 7, 6, 5 ve 4. En büyük rakamdan en küçüğe doğru sıralarız. Nedir sayımız o zaman? 987.654'tür çocuklar. Ne yapmış olduk sizlerle beraber? 6 basamaklı sayıları çok kolay bir şekilde okuyup söylemiş olduk. Sizler de videomuzu durdurup ekranda görünen 6 basamaklı sayıları söyleyebilirsiniz. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber neler öğrendik? Çok şeyler öğrendik. Matematik dersinde 4 basamaklı, 5 basamaklı ve 6 basamaklı sayıları söylemeyi öğrendik. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları çok kolay bir şekilde söyleyeceksiniz.
我是透明的 布谷鸟，家 住 在美丽的半山腰，看太阳 落下去又回来，世界该多美妙。
Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum.
布谷鸟 挣脱人的舞蹈，它的秘密没有人 知道。
Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir.
美 丽的白云悄悄哭泣，那是雨水 的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
啦啦 啦 啦啦啦啦啦啦啦。
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。